Ne var lan? Siktir.
Yandı ya. Yandı, parçalıyordu ya. Bağırma, bağırma. Nasıl bağırma? Ben sana diyorum hayvanlar beni sevmiyor işte, sevmiyor. Ulan ne boğası bitti ne köpeği bitti, hadi ya. Hadi, hadi. Gel, gel.
Ana.
Anam. Kuşu da düşürdük.
Bir şey olmaz, yürü, sandık nerede, yürü.
Gel, gel yukarıda.
Açılmıyor bu.
Harbiden mi ya? Ne yapacağız?
Böyle araya bir şey sokmak lazım.
Vallahi nasıl bir şey sokalım?
Ne bileyim böyle uzun demir gibi bir şey.
Hakikaten mi? Bu olur mu kardeşim?
Aynen ondan bahsediyorum.
İlyas bir çekil gözünü seveyim ya.
Bak bak şuraya sokacağım.
Hah, tam yerinde gösterdin kardeşim. Ben de nereme soksam diye düşünüyordum. Lan bir siktir git. Ah. Ah. Ha, burada işte, tamam.
Tamam versene onu bana.
Ulan tamam, yemedik paranı. Allah'ım ya Rabbim ya. Bana bak, başka yok değil mi?
Yok be, kapat.
Hadi.
Oğlum bu serbest kalmış ya.
Erkeğim. Gel buraya.
Aa!
İşte ah, geleceğini biliyordum.
Bekle bekle. Daha ileri gitmesek.
Gel gel. Sen de buraya gel. Senin zaten küçüklüğünden beri gözün bendeydi. Sen de geldiğinden beri gözlerini benden alamadın. Hepiniz gelin. Yanıyorum.
Allah!
Yanıyorum. Ah, çok güzel.
Bacım bir dakika, birine benzettin galiba.
Ne oluyor lan burada?
Baba, bu namussuzlar benim namusuma, iffetime göz dikmişler.
Ya ne alakası var dayı? Ben paramı almaya geldim. Bu üstümüze atladı.
Ulan şerefsizler! Öldünüz oğlum siz.
Bittiniz lan siz. Öldüreceğim ulan sizi. Gözüm! Gözüm! Durun ulan! Ulan durun! Durun ulan! Kaçmayın ulan!
İlyas koş, köpek de gitti, koş.
Çoban! Çoban! Ulan yakalayacağım sizi!
Vallahi İlyas bizi uğurlamaya gelmiş mübarek. Ya bu köy ilk defa hafız olimpiyatlarına adam yolluyor. Bir tek siz geldiniz bizi uğurlamaya. Allah razı olsun İlyas. Dağıtım izni mi?
Hı hı. Ne olimpiyatları dedin kardeşim?
Hafız olimpiyatları. İstanbul'a gidiyoruz. Otobüs hafızları tek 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 topluyor. Birazdan bizi de alacak inşallah.
İnşallah, inşallah kardeşim. Maşallah ne güzel ya. Ne güzel. Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
İstanbul'a dedin değil mi?
İstanbul.
Doyamadım yaralıyım, yaralıyım, yaralı.
Doyamadı mı daha yanık istiyor.
Peki hocam.
Şakir, sıra bize geliyor. Ne yapacağız?
Ya oğlum bir panik yapma, rahat ol. Bizim de kendimize göre bir şeklimiz var.
Kendine göre şekli varmış. Arkadaş çocuk oyuncağı mı bu? Sen ne anlarsın ilahiden, duadan? Caminin önünden geçmişliğin yoktur. Yok. Yok arkadaş, sen bu işe karışma.
Gençler, müftümüz birinin sesi çok iyi. Ondan olimpiyatlarda şampiyonluk istiyorum dedi. Hanginiz o?
Nice bu Hazreti Dildar ile giryan olayım. Nice bu Hazreti Dildar ile giryan olayım. Yanayım ateşi aşkın ile büryan olayım.
Allah!
Ah, Görmedim gül yüzünü, ah figan etmedeyim.
Allah!
Kapladı bunar firkat üstü gam aludemi. Korkarım hacre kadar böylece suzan olayım.
Ya Rabbim! Maşallah!
Sevdiğim rahmet yeter, incitme artık kalbimi. Gör dilersin Yusuf'u asa, ben de zindan olayım. Lütfüyüm bülbül gibi gülşende feryat eylerim. Vuslatı yar ile ancak şadıhandan olayım.
Komutanım, araç kaçıyor. Anons geçelim mi?
Ah,
Oğlum görmüyor musun? Bütün otobüs hafız dolu. Bunları mı durduralım?
aman aman.
Allah! Ay!
Gel gel burası gel. Gel buraya. Geç şurada bekle İlyas ya. Manyak yüzbaşı çıkacak bir yerden. Kimse yok herhalde. Geç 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 geç. Hadi hadi hadi.
Devrem ne yapıyorsun sen?
Alo.
İzledin mi Şakir? Enişten nefes tutma rekoru kırdı biliyor musun? Peki ablan yüzme biliyor mu?
İlyas bak tam karşısı mutfak. Hadi buzdolabından bir şeyler hazırla da yiyelim hadi.
Enişte ayıp olmasın.
Ya oğlum rahat ol, o şimdi evi yansa umursamaz. Hadi hadi oğlum hadi. Alo. Ya Rüstem abi gözünü seveyim yapma bunu ya bak.
Kes lan zevzekliği. yirmi dört saat içinde para gelmezse yeni videolar alırsın.
En azından ablamı bıraksan eniştem elinde işte, yapma bunu ne olursun ya.